Beri bak beri beri. Şaka lan şaka. Gül diye. Kim kimi koparıyor? Allah akbar! Bu ay. Hıncay Kasalım'ın aleyküm arkadaşlar. Ah oh, shit. Here we go again. Yeah, boy. You think you're a strong boy, but I am stronger! <coughs> bahçelilerin tokatları Hattaz'ın hainin elbisesine Yemin olsun gök girsin, kızıl çıksın